Alya Duru. Ne yapıyorsun anneciğim?
Ben anlıyorum.
Aa, o neymiş öyle?
Bu şarkı.
Şarkı mı söylüyor o kitap?
Evet.
Bir bakabilir miyiz biz de?
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Bak burada fare, fare var.
Görüyor musunuz? Aa, eğlenceli hikayeler. Çok güzelmiş Alya Duru.
İçinde pil çıkıyor içinden.
Bir açıp bakabilir miyiz?
Evet.
Tamam, bakalım.
Hayvanları tanıyalım.
Bakın.
Aa, birden düşmeye başladı.
Buraya bakalım. Alya, bu kitap konuşuyor.
Evet.
İnanmıyorum.
Burada böyle yüzüler var.
Aa, hadi bize göster bakalım. Heh, göster bakalım bize onlar nasıl oluyormuş. Tek tek bakalım birlikte.
<laughs>
Şimdi ilk sayfasını açınca böyle hikayeler mi çıkıyor?
Evet.
Bize de gösterir misin? Biz de görelim.
Evet.
Şöyle. Heh. Aa, arkadaşlar. Ah, üç tekne. Bakın bunu dedi.
Bak buraya basınca kapanıyor.
Bak üç tekne bunu söyledi sanırım, değil mi?
Evet. Bunu söyledim.
Sen biliyor musun bunun söylediği şarkıları, bu kitabın söylediği şarkıları?
Evet.
Söyle bakalım.
Tekne. Aa, burada fareler var.
Hadi sen de onunla birlikte söyle bakalım.
Fare güzelmiş.
<laughs>
Fare de
Ama o başka şarkı söylüyor.
kapınca oluyor.
Aa. Hadi gel bakalım şunlarda ne varmış.
Tamam.
Bakın şurada arkadaşlar, burada A B C yazıyor. Basalım mı oraya Alya Duru?
Evet.
Aa, buraya basınca şarkı söylüyor demek ki, değil mi?
İçinde ne oluyor?
Bir bas bakalım, diğerlerine bas. Hayır. Ver bana bir dakika. Şuralara basalım şimdi, şuralara basalım sadece. Açmayalım, tamam mı? Bas bakalım ikinciye. bir, iki, üçe. Bir daha bas. Hayır, diğerine anneciğim. Evet, bir daha bas ona. Bir daha bas. Aa. Bunlar neymiş?
Bunlar da şarkı.
Ha, bunların hepsi şarkı söylüyor.
Bak şişi kışırdı.
Neden? Heh, açıldı. Ah! Bir kuş.
Bir, iki.
Bak nerede? Kuş nerede? Bir kuş nerede acaba Alya Duru?
Burada.
Evet, bir örümcek nerede? O zaman sayfamızı çevirelim.
Burada. Vay.
<laughs>
Burada da bir tane.
Ne diyor bu ya?
Bak. Kapınca doluyor.
Kapat bakalım.
Dodon.
Hadi sen de söyle onunla şarkı. Aç bakalım.
Bir, iki, için, için, için.
İki,
Bir, iki, sevimli kedi.
üç, dört.
Üç, Çok güzel arkadaşlar.
Beş.
Alya da söylüyor onlarla birlikte. Bakar mısınız? Ben hiç konuşan kitap görmemiştim daha önce. Sen görmüş müydün?
Evet.
Alya Duru görmüş. Ben görmemiştim. Çok değişikmiş ve çok güzelmiş. Çok beğendim. Ah! Ne söylüyor?
Çiçeği küçüldü.
Hangi şarkı söyledi?
Kure kıvır kıvır yiyor.
Balık. Evet. Oltasını atıyor.
Ka. Ay.
Çok güzel değil mi Alya Duru? Arkadaşlar biz bu kitabı çok beğendik. Çok güzelmiş. Alya sürekli bununla oynar artık değil mi? O zaman arkadaşlarına bir hoşça kalın diyelim mi?
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın lütfen. El salla anneciğim. Alya Duru arkadaşlarına el salla bebeğim. Hoşça kalın.